Annesinin küçük karnabaharı. Ay annesinin yakışıklı paşası. Annesinin badem gözlüşü. Fındık burunluşu. Senin bu burnun fındık mı bezelye mi turşuhan? Senin bu burnun fındık mı bezelye mi kelebeğim? Sen bir aşk kelebeği misin? Aşk kelebeği miymiş benim bu güzelim? Ay benim oğluşumun bıyıkları da dünyaya bedel. Ay benim oğlum paşa mıymış? Ay padişah toyunu mu bu çocuk? Bunun boncuk gözlerini ben öpeyim mi bir tane? Öpeyim mi bir tane? Annenin tatlı kelebeği misin sen kelebeğim? Sen yoksa bir aşk kelebeği misin? Senin bu burnunu yiyeyim mi bir tane? Senin bu dudaklarını yiyeyim mi? Ama tulaklarını zaten yemişler kelebeğim. Tulaklarını zaten yemişler güzelim benim. Peki senin o karnabaharların neden orada? Benim oğluşum destek alıyor hayattan. Hayattan destek mi alıyorsun bir tane? Annesinin bir tanesi bu çocuk. Seni seviyorum. Seni seviyorum kelebeğim.